Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz yineden. Başladı, evet. Hadi başlattık arkadaşlar, başlattık. Hadi mesela. Arkadaşlar iki tane arkadaşımla geldi ama birisi okul arkadaşım değil, birisi okul arkadaşım. Selahattin Suluca. Bir tanesi de benim en eski ama en eski arkadaşım Eren. Melih Brawl. Şöyle başlayadık. Başlayadık. Güzel oynamam lazım. Cuç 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 cuç. Lan ne yaptım az önce ben? Oy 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 oy. Al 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 al. Evet. Eren attı golümüzü, ilk golümüzü. Icardi attı yani Eren. Yes be, kim onu oraya attıysa onu çok seviyorum. Ama ikisini de seviyorum. Kim oraya attı acaba? Çünkü bize zaman kazandırdı. Ah hadi hadi yes. Ya senin. Ya senin. Şöyle Selahattin'e de Eren'e de çok teşekkürler. Hoppala. Bye bye. Bye. Hayır, şuraya da at. Lan ben oraya git dedim mi ben sana? Neyse gelirler onlar. İnşallah Eren'in yine arızası çıkmaz. Hadi ver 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 ver. Bu arada bisiklet oyunu da geldi. Ay, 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 ay ya, nefesimi tutmuştum ya, keşke ya. Al Eren. Şöyle. Dries Mertens.
Neyse. Şuradan gelelim. Şurayı seçelim. Yavaşlayalım. Let's go get him. Let's go get him. Adam let's go giyiyor. Ne? Let's go giyiyor mu? Giriyor mu? Oğlum hadi be Selo. Selo le. Ay Selo diyorum Eren ya. Eren let's go get him bak sana. Let's go. Bak let's go dedim sana. Let's go get him. Hadi be Selo. Hadi be Selo. Let's go get him. Dun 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 B B B B B B B B B. Arkadaşlar ben video çekmeyi çok seviyorum. O yüzden her gün video çekiyorum. Of. Hadi be. Biraz güzel oynayın be. Tamam Selo'yu bilirim de Eren biraz kötü oynuyor. Çünkü Selo'nun karakterleri yok. Kaçın buradan. Buradan gidin, buradan gidin. Selo var, Sele, Sele, Selo, Selo. Sela, Selo al. Lan Selo alsana. Al Selo. Selo 30 saattir sana veriyorum, sen almıyorsun. Ne yapabilirim şu an? Sen bana hiç bana atmıyorsun diyeceksin ama sen almıyorsun. Selocuğum. Din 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 din. Neyse 0-0 ayla çok iyi. Çok iyi. 0-0 ayla çok iyi. Bunu kazanacağız. Kazanmazsak zaten Azim'in neyse. Alım ya. Neden? Ya Icardi atsana biraz ben de. Ay ben Mauri Icardi'ydim değil mi? Al. Zaten Selahattin Beşiktaş, ay Selahattin Fenerli, Eren de Beşiktaşlı, ben de Galatasaraylıyım. Bu nasıl bir takım? Let's go get him. Let's go get him. Ayzem'in uzaklaştırdı. Eren şu Amla'ya uç. Eren diyorum. Arkadaşlar isimlerinizi karıştırıyorum. Çok değişik isimler kurmuşsunuz. Of ya, ama gittim olsun. Ulti, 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 ulti.
Evet, gidiyoruz. Al Selo. Selocan. Selocan için kazanacağız bu oyunu ulan. Bir de Eren için. Ama kazanamayacağız, evet. Of ya. Olmadı. Let's go get him. Neyse. Let's go get him dedim ya. Let's go get him. <laughs> Neyle oynasam? Bazı oynayayım. Hiç oynamıyorum Buzz. Slow, slow, slow can. Amasya'dan Sivas'a slow, slow, slow can. Hadi başlatın. Selo, selo, selo can. Çok çekişmeliydi. Evet hadi. Of tamam hadi bye. Selo be. Yine gidiyorum. Bye. Başla be Eren. Selahattin de gitti zaten. O Eren şimdi de başlatmıyor. Eren başlat. Heh, oh be. Ding ding. Takımın, makımın, makımın da takımın, çakımın, takımın. Azimin koşuyor. Azimin, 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 Azimin. Onu da durdurdu Azimin. Sonu yapamadı. Evet, Mor Ricardo Azimin. Muslera da diyebiliriz ona. Çünkü çok iyi kaleci. Okulda arkadaşlar çok iyi tutarım. Selahattin inşallah bunu görür ve Selahattin görürsen bunu bana yaz. Çok iyi tutuyor, yorumlara yaz. Bing bing. Eren, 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 Eren. Eren bak senin için bunu da durdurdum Eren. Eren. Eren bak öldürdüm Eren. Verin bak atayım. Eren. Heh, tamam. Bir anda atamayacağız sandım. Master. Master, Buster, Master, Buster, Buster. Hayır, olmaz, olmaz bu işte, bu olmaz.
Real. Real bu. Real. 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 Ah be. Önce onu açacaktım. Helal lan sana. Helal bu Windows Phone X. Hilal. Hilal diyorum. El Hilal. Kaleci Muslera yine tuttu. Ya bir git artık, bir git. Oh. Son anda Muslera. Atamayacak ki. Aynen. Biz kötüyüz aynen. <laughs> Biz kötüyüz aynen. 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 Abubakar attı ve bir maç bitti. Abubakar. Eren Beşiktaşlı olduğu için ona Abubakar diyorum. Ama gelmeyecek ya. Keşke. Bye. Biz kötüyüz aynen. <laughs> Biz kötüyüz aynen. <laughs> Biz kötüyüz arkadaşlar, bu son el olsun. Biz kötüyüz aynen. <laughs> Biz kötüyüz aynen. Kötüyüz aynen. Ah be, atarım. Hadi be, hadi be, hadi be. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen. Ah be. Biz kötüyüz aynen. Biz güzeliz aynen. Kaleci Muslera zaten var. Niye korkuyorsunuz ki? Ya kalede Muslera varsa niye korkuyorsunuz ki? Ben de ona şaşırıyorum işte ya. Kaleci Muslera var ya. Kalede kaleci Muslera. Eren sen de yorum yazmayı unutma kardeşim. Aynı yaştayız ha Eren'le. Selo da. Buradan nasıl çıkacağım ben? Hayır, kaleci Muslera kalesinde geçmedi. Kalesinden Muslera çıktı. Evet Muslera. Muslera hala yok. Muslera. Muslera ama. <laughs> Muslera öldü. Eren'e pas verdi Muslera. Çok güzel bir pas. Kale boş ama. Kale boş ama. Hayır. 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 Rakip takım gidiyor. Rakip takım. Rakip takım. Oo, Muslera. Kaleci Muslera. Muslera evet. Kaleci Muslera. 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 Muslera.
Arkadaşlar bu kadar olsun. Bay bay, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Eren'e de bitti yazayım. Bit. Ay yanlış yazdım. Neyse arkadaşlar, bay bay, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.